Ne yiyorsun Mert?
Börek. Yanında da bir tane daha börek var.
O elindeki ne?
Çatal.
Ne yiyorsun?
Börek.
Börek değil ki o. Onun adı börek değil ki.
Tatlı.
Baklava.
Hı.
Neymiş?
Baklava.
Baklavaya börek diyen Mert. Tatlı mı?
Tatlı.
Bu neymiş?
Hı. Baba.
Bu börek mi şu?
Börekli. Masaya düştü.
Niye düşürdün?
Bunu.
Güzel mi?
Hı hı.
İlk defa mı yiyorsun? Daha önce yemedin mi ondan hiç?
Yedim.
Nerede?
Yedim de hatırlamıyorum. Bu çatalı anne ben bu çatallıyım. Bu küçük çatal.